Kaç kişiyi yaşarsan yaşa, kiminle olursan ol, kim olursan ol, kendi yalnızlığındır döneceğin en sonunda iki gözüm. En sonunda konuşur olacaksın çiçek saksı boş mezarlarla. Beklemeye alışkanlık edecek gözlerin sevdiğim. Aynı benim gibi bulduğu bir cam kenarında.
Ölüm her gün beni kollar durur. Bu kalp bir gün atmaz elbet durur. Yokluğumda saçlarını yoldur. Yar ben ne yaptım dediler yine vur. Yar bu kadar hain olma gel vur. Bu kalbim sen sev diye çarpar durur. Ölüm günün birinde gelir beni bulur. O zaman cansız bedenimden uzak dur.
Ve işte o zaman anlamaya çalışacaksın beni ama iş işten geçmiş olacak. Hani bitmez dediğimiz ne aşklar ne sevdalar bitmiş olacak sevdiğim. Şimdi her şeyini alıp öylece çekip gidiyor musun? Geri dönmeyecek misin yani? Benim olmayacak mısın artık? Ulan bak şimdi ağlarım ha.
Yar bu kadar hain olma gel vur. Bu kalbim sen sev diye çarpar durur. Ölüm günün birinde gelir beni bulur. O zaman cansız bedenimden uzak dur.
Sen de haklısın sevdiğim. Sen de haklısın yüreğim, iki gözüm. Hani sen filmin son sahnesinde yamuk yapıp ben arkadaşım Özkan'ın yanında acayip refüze etmiştin. Hani bir tek o gün çarpıp kaçtığınız hayvancağıza yanmıştı yüreğiniz. Bir de benim manyak gibi sızlayan deli kalbime.
Olsun istemiştim. Dost yürekli yar vefalı. Kim ister ki dostum? Hain olan bir yarı. Dost yürekli desem de vardır elbet çıkarı. Çok gözünde büyütme 250 gramı. Yalan mı? Çekip gitmen yalan mı? Sırma gibi saçlarını üşenmeden tarardım. Arar mı? O da beni arar mı? Gerçek olan hiçbir şey yok, her tarafın yalandı.
Yar ben ne yaptım
Yar bu kadar hain olma, gel vur. Bu kalbim sen sev diye çarpar durur. Ölüm günün birinde gelir beni bulur. O zaman cansız bedenimden uzak dur.
Ben seni tanıdığımda nasıl sevindim biliyor musun? Hani ufak bir çocuğun eline şeker verirsin ya nasıl sevinir. İşte aynen öyle. Sen ne yaptın? Tek kalemle üstümü çizdin, attın ve siktir oldun gitsin be. Arkana bile bakmadın he.